Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte benim Roblox'taki evimi yapıyoruz.
Bir de arkadaşlar.
Bu arada neredeyiz diye sormayın.
Arkadaşlar ben şu an şey yapıyorum.
Aa, sıkıştık.
Büyük anneden kaçış oynuyorum Roblox'ta. Roblox'ta bana arkadaşlık atmak isterseniz adım Selen. Arkadaşlar S'si küçük harfle Selen, B'si büyük harfle Boris ve 10. Selen Boris 10. Böyle bana arkadaşlık atmak isterseniz böyle olacak.
Oy. Işık değişti.
Ya hayır, değiştirme.
Ama ışık gidiyor. Ben bir şey yapmıyorum. Kendi gitti vallahi ışık.
Ay dur, bu değil.
Arkadaşlar şu an ışığa bir şey oluyor.
Disco. Disco. Arkadaşlar ben de büyük anneden kaçış oynuyorum dediğim gibi. Arkadaşlar bu arada Mel'in büyük anne şu anda. Büyük anne, senin niye evinde lavlar var?
Sizi daha çabuk yakalamam için.
Neyse ben de o sırada kaçayım.
Neyse. Hadi evimi yap.
Ben mi yapacağım?
Allah'ım evimi yap. Evet sen yap.
Arkadaşlar bakın. Kılıf.
Ben yaptım.
O yapmış.
Arkadaşlar karakterim mükemmel. Havuzumu yapıyor şu an.
Yo.
Havuzumu yap.
Havuzda daha çok var.
Yapacaksın. Yapacak. Yapacak.
Yapmayacağım. Ay oturma alanlarını hiç sevmiyorum ya.
Arkadaşlar kışkırtma gelsin mi? Gelsin diyenler abone olsun. Arkadaşlar isterseniz yarın sabah sana kışkırtma çekebiliriz.
Ben arkadaşlara bugün ne yaptığımızı anlatsana.
Bugün biz arkadaşlar biz bugün Selen'le oyun alanına gittik. Sonra oyunlar oynadık bir sürü. Bunu aldık. Şunu aldık.
Şöyle. Arkadaşlar bu yanıyor bu arada.
Evet, ışığı yanıyor. Bir de ben Selen kendine şöyle bir tane çok çöp kovası aldı.
Dur. Çok görünüyor mu bilmiyorum ama böyle yanıyor gördüğünüz gibi. Neyse kapatalım. Ben Melin'e bir yapayım.
Evet.
Göstersene arkadaşlar da.
Dur. Arkadaşlar şu an ev iyi gidiyor. Yani.
Arkadaşlar arkamızda duvar var sanmayın ama yastık var burada.
Şöyle benim bir çekil.
Ne?
Şöyle yastık var. Melin'le yani
Görünüyor mu hiçbir fikrim yok. Ya gösterme, gösterme, boş ver.
bilmiyorum ama yani. Ya işte.
Sana kırmızı çok yakışıyor.
Arkadaşlar daha demin Gamze Karta izledik de.
Onda kaldım herhalde. Mehmet'e kışkırtmada kaldı.
Aa, evet Mehmet'e kışkırtma vardı.
Arkadaşlar bu arada evi yapamadı ya.
Yapıyorum ya bak. Ay sen
Arkadaşlar bu arada ben ondan büyüğüm bakın.
kaç yaşındasın?
8. Ay 9.
Ben 11 yaşındayım.
Ben 19 yaşındayım pardon. <laughs>
Ya hadi oradan ya. Çok inandık arkadaşlar değil mi? Çok inandık ya. Çok inandık.
He, bunun 11 yaşında olmasına da çok inandık değil mi? Çok çok. Evet gerçek.
Kaç yaşındayım?
8.
Buçuk. Ay sen 8,5 buna.
<laughs>
Arkadaşlar belki 100.000 like gelirse Melin'e kışkırtma yaparız.
Duydum. Duydum.
Ne dedin?
Arkadaşlar 100.000 like gelirse Melin'e kışkırtma yaparız dedim.
Öyle bir şey demedim.
Dedim. Dedim vallahi duydum.
Yalancı olma.
Ne ne ne.
Yalancı olma. Yalan söylersin.
He sen yalancısın. Ah sıkıldım. Sana kırmızı çok yakışıyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar canım çok sıkıldı ya.
Aman. Ev yapmayla çok sıkılıyor galiba. Benim de uykum geldi ya. Bir de 24 saat bunun yüzünden uyuyamıyorum Allah'ım ya.
Ben onun yüzünden uyuyamıyorum. Yalan söylüyor arkadaşlar.
Hey ne yapıyorum ben sana? Kıvrılıyorum bir tane köşeye yatıyorum zaten.
Her gün yatıyorsun öyle.
<laughs>
Benim yatağımı ele geçiriyor. Ben salonda yatmak zorunda kalıyorum.
<laughs>
Biliyor musunuz siz bunu şeytanlığını?
Arkadaşlar bu arada Ranza ben bir kere Ranza'dan düştüm. Artık ikisi de benim oldu. Bu salonda yatıyor. <laughs>
Arkadaşlar bir de bizim kedimiz var.
Evet, Boris geliyor, altta yatıyor, ben üstte.
Ben de salonda.
<laughs> Evet.
Anne babamız da yatak odasında yatıyor.
Evet.
Arkadaşlar bu da bizim eğlence alanımız.
Evet. Masamızın altı ama yani. Burada da masamızın fiyatı yazıyor. Bakmayın. Bakmayın, alırsınız.
Ikea'dan aldık. Ikea'dan aldık.
Evet. Hadi artık. Arkadaşlar bunun evi bitirince açacağım videoyu.